Sonuna gelirken Salon yedi izleyicileriyle hazır Arzu filmdeyken e, Ferdi Bey'le bir görüşelim mi? Onunla kısa bir söyleşi yapalım isterseniz.
Evet.
Ferdi Eğilmez'i aramıza alalım.
Bence alalım çünkü bize kapılarını açtı, bizi onurlandırdı ve ilk, ilk program için gerçekten çok önemli bir e, jest yaptılar.
Çok sağ olsun. Hı hı.
Ferdi Bey'le bir konuşalım bakalım Ertem Eğilmez ekolü nasıl bir ekolmüş? Arzu Film nasıl doğmuş, nasıl bugünlere kadar gelmiş, niçin insanlar Hababam Sınıfı, Süt Kardeşler, Tosun Paşa deyince ya da Çöpçüler Kralı deyince akan sular duruyor ve hala defalarca izlenmesine rağmen ilgi görüyor? Bir kendisinden öğrenelim. Sevgili Ferdi, önce teşekkür ederim mekanınızı açtığınız için, bize yer verdiğiniz için ilk programda ve bize konuk olduğunuz için. Elimde bir kitap var, Arzu Film Ekolü.
Rica ederim. Evet.
Arzu Film'i ekol haline getiren süreci bana kısacık özetler misin? Çünkü ekol, Fransızcadan gelen okul, çok ciddi bir kelime.
Evet.
Nedir hikayesi?
Ee, ciddi de bir yakıştırma dolayısıyla.
Çok.
Ee, şimdi tabii bunun geçmişe uzanan bir şeyi var. bin dokuz yüz altmış yıllarında başlayan Arzu Film'in başlangıcıyla birlikte altmış aslında ilk Efe filmdir Arzu Film'in adı.
Kuruluş tarihi altmış. Hı hı.
bin dokuz yüz altmış üç yılında iki film yapılır ve batarlar. Onun üstüne Arzu Film kurulur. bin dokuz yüz altmış <laughs> var tabii.
Her başarının altında bir batış var.
Ee, zaten Ertem Bey'in de on sekizinci mesleği sinemacılık.
O.
Ve ilk defa sinema sektöründe karar veriyor ki ya bir iş batmadan öğrenilmiyor. Diğerlerini bıraktım gittim, bıraktım gittim, bunda devam edeyim diyor. Neyse, siyah beyazlı dönemle başlayan böyle bir kırk film üretiyorlar. Onun üstüne yetmiş yılına gelene kadar da gene bir yirmi otuz film daha üretiliyor. Ee, ve bin dokuz yüz yetmiş iki yılında başlayan bir ivmeyle seksenlerin sonuna kadar Arzu Film bu işte lakabı hak edecek filmler üretiyor. Bunların sayısı da yüz küsür tanedir.
Arzu filmi toplam yetmişsi oldu film yüz tane.
Evet, evet. Evet, evet. Evet, renkli filmler yüz tanedir.
Hı hı. Bir şey merak ediyorum peki.
Ee,
Yani Ertem Eğilmez e, belli bir olgunluk döneminden sonra mı yetmiş ve sonrasında acaba bu ekol e, sıfatını hak etti?
tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani yetmişe, yetmişe gelene kadar elli altmış filmi var o arada.
Hı hı, hı.
Şimdi hayatta her şeyde olduğu gibi sinemada bir deneyim, antrenman meselesi. Hı hı. Yazmak da öyle, çekmek de öyle. Dolayısıyla senede yedi sekiz film üreterek, senede yedi sekiz film. Biz yedi sekiz senede bir film yaparsak şimdi kendimizi şanslı addediyoruz.
En son yaptığınız film iki bin on tarihli Bak Bak Panter yani.
Evet, olduğuna, olduğuna göre, olduğuna göre bir yedi sekiz sene geçmiş demek ki.
Evet, doğru.
Senede tam tersine sekiz film üretildiğini düşünün.
Hı hı.
Tabii bütün onların üstüne o hikayeler, o senaryolar e, tabii böyle çıkmaya başlıyor ve o dönemde, o dönemin Arzu Film ekol olmasının başlıca sebeplerinden bir tanesi sinema sektöründen başka, tiyatro haricinde başka bir şey yok, başka bir mecra yok, televizyon yok, dizi yok, reklam yok, sosyal medya yok, hiçbir şey yok.
Televizyon yok. Evet. Sosyal medya yok.
Dolayısıyla herkes aynı kayıkta. Ben hatırlarım, çok küçük olmama rağmen e, yazıhanede ve Ertem Bey'in kendi evinde her zaman bir kırk elli kişi olurdu.
Hı hı.
Bunların içinde çok ciddi kadrolardan bahsediyoruz yani bu insan kalabalıklığı içerisinde.
Hı hı.
Bunların içinde beyin takımları da var, işte Yavuz Turgul'dan Zeki Ökten'e, Kartal Tibet'inden işte Sadık Şendil'ine varana kadar böyle bir beyin kadrosu var. Tabii Ertem Bey'in organizasyonunda <clears throat> o seneler biliyorsunuz Anadolu'dan gelen siparişlerle çekilir filmler, bölgelerden gelen.
Bölgelerden. Evet.
Dolayısıyla senede yedi sekiz film üretiyorsunuz. Sene başından ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ortalama ay, bir buçuk aya denk gelir bu bir firma için.
Hı hı.
Ve tüm oyuncular da orada dahil olmak üzere böyle bir ekip birlikteliği, ekip ruhu. Ee, tabii başlarında Mihmandar Ertem Bey derleyip toparlayıp ve ürettikleri o yüz küsür filmden sonra kendileri de deneme yanılma metoduyla öğrene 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 o olgun meyvelerini veriyor. O ekol şeyini de ondan sonra ediniyor.
Peki siz e, ana sınıfından ilkokula, ilkokuldan ortaokula bu ekolde ne zaman başladınız?
O. Ben tabii kaçırdım. Ben altmış, ben altmışta ya ben, ben kaçırdım yani, öyle bir şeyin içinde bulunamadım tabii.
<laughs> Direkt üniversite. <laughs> Neden? Babanız istemedi mi asistanlık yapmanızı, sette olmanızı?
Yok, isteyip istememesiyle alakalı değil. Yani tabii ki hatıralarımda, anılarımda çok canlandırdığım şeyler var.
Tabii.
Birçok filmin küçükken setine gitmişliğim var ama yaşım hep yedi, sekiz, dokuz, on falan, yani öyle olgunluk dönemine gelen bir şey değil.
Peki nasıl oldu da peki arabesk filmini siz tamamladınız?
O, onun hikayesi de enteresan. Ben biraz sinemaya meraklıydım. Biz, kardeşlerim, bizim ailenin sinemayla ilgilenmesine pek izin yoktu baba tarafından.
Hı hı. Öyle mi?
Tabii.
Hı.
Ben biraz gizlice yürüttüm işlerimi. Sonra asistanlığa başladım. Hatta Arzu Film'de de değil. Rakip firmada demeyeyim de aslında kardeş sayılır.
Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Başka takım formasını giymek gibi bir şey.
Aynı, aynen öyle, aynen öyle. Erler Film'de iki üç seneye yakın bir asistanlık geçmişim var.
Oo, büyük rakip.
En son arabesk filmini çekiyorken bir gün bir telefon geldi. Dedi ben baban, sen dedi iyi asistanmışsın, gel bakayım dedi. Bir de bana asistanlık <laughs> yap dedi.
O, güzel, süpermiş.
Öyle başladı yani. Evet, hikayesi odur.
Evet, güzel. Ferdi Eğilmez olarak bu yüz film içerisinden senin için öne çıkan ilk beşi desem.
Ee, ilk beş film bir kere e, çok enteresan bir süreci var bu yetmişli yıllarda Arzu filmin.
beş altı tane böyle aile filmleri olarak adlandıracağımız filmler var. Onları birbirinden ayırt etmek çok güçtür. Bizim Aile, Aile Şerefi, Neşeli Günler, işte Gülen Gözler gibi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ki onların keza önünde onlara yol açan işte Yalancı Yarimler, Sev Kardeşimler var. O şeyi çok severim. Sonra dört tane e, orta oyunu tarihi film vardır. İşte Şekerpare, Süt Kardeşler, Tosun Paşa, Şabanoğlu Şaban. Onları severim. Bir de Babam Sınıfı serisi tabii. İlk, ilk dört tanesini onları severim.
Seri. Ee, kend, içinde kendi yönettiğiniz Hababam da var mı?
Yani bir on on beş tane saydım ben size. Siz beş tane saydınız. Hayır yok tabii ki. <laughs> Mukayese kabul etme.
Haddime mi düşmüş diyorsunuz?
Yok tabii canım. Yani haddimize düştü, bir saçmaladık o dönem.
Peki, e, şimdi üzerine kitap yazıldı ve birçok kitapta, birçok yazarın kitabında tabii ki Ertem Eğilmez adı ya da Arzu Film ismi çok geçer ve özel bölümler hazırlanmıştır. Muhtemelen yılda birkaç tane de bitirme tezine konu oluyor olabilirsiniz.
Evet, evet doğrudur.
E, var mı sizin peki, sıklıkla soru geliyordur bu konuda ama mesela Tosun Paşa dedik, Gülen Gözler dedik, e, Sev Canım Kardeşim miydi?
Canım kardeşim ayrı ayrı.
Canım Kardeşim gibi gibi filmler. Bu filmleri e, niçin insanlar defalarca izliyor ve aynı hazzı alıyorlar? Bir formül olması lazım bunun.
E var tabii, bunun <laughs> formül basit aslında. Büyük bir katılım ve büyük bir samimiyet söz konusu. Şöyle söyleyeyim ben size aslında bunun cevabını şöyle vereyim. Biraz teknoloji ilerledikçe aslında bu samimiyetten de biraz ödün vermeye başlıyoruz sanıyorum.
Hı hı.
Çünkü ilk birinci Hababam sınıfının çekim günü on bir gündür.
Ne diyorsunuz?
Ee, tabii ki sıkıştırılmış e, tarihler içerisinde realize edilmiş bir iştir. O yüzden de çok hızlıdır, çok hızlı akar ve gerçekten de hızlı çekilmiş bir filmdir.
Yani şimdi hiç uyumadığını falan mı düşünüyoruz yoksa aslında insanların çalışma pratiğinden mi kaynaklanıyor acaba?
Hem o çalışma pratiğinden var, hem e, dediğim gibi bir ekibin birbirini çok iyi tanıması, o sıcaklık ve komedi filminin ritmini yakalamak çok enteresandır. O da Ertem Bey'in e, şeyidir. E, biraz ben yönetmenlerin yaşam şekilleriyle filmlerinin dilinin tuttuğuna inanırım.
Hı.
Ertem Bey çok hiperaktif bir insandı. Filmleri de öyledir. Hızlı, dikkat edin.
Biraz sert ve e, ve asabi olduğunu öğrendik.
Evet, yani bir filmi dört yüz, dört yüz beş yüz plana da çekebilirsiniz bir filmi.
<laughs>
iki bin üç bin planla da çekebilirsiniz. Ertem Bey bu konuda oldukça iddialı biriydi.
Çünkü şundan soruyorum. Yani eğer bir formül olmuş olsaydı aynı formül aynı sonucu doğurması gerekiyor ama bu formülle günümüzde bu filmler yapılamıyor örneğin.
Yapılamıyor çünkü o ekipler bir araya gelemiyor.
Peki Arzu Film e, günümüzdeki sinemaya nasıl bakıyor ve günümüzde Arzu Film ekolüyle bir film yapmak olası mı?
Sinema derken Türk sineması mı yoksa?
Türk sineması.
Yani Türk sineması dediğin zaman biraz <laughs> işler şey oluyor benim için.
Evet, evet.
Çünkü tabii ki bir sanat dalı sinema ama aynı zamanda da şeyi unutmamak lazım. Yani sektörel bir ticari bir meta olduğunu da unutmamak lazım.
E, fakat bizde biraz daha e, ticari gözle görülüyor sinema. Biz sanat kısmını işin unutuyoruz. Bu biraz dünyanın e, kendi içinde tartıştığı bir paradokstur aslında. Sinema sanat için mi yapılır, halk için mi yapılır diye.
Evet, değil mi? Sanat sineması, yeşil sineması.
İşte Amerikan sineması şey der, benim amacım seyirciyi sokarım, parasının hakkını veririm, adamı eğlendiririm, çıkar gider.
O yüzden entertainment başlığı altında yani.
Tabii Avrupa sineması da tam tersi, ben olmaz adamı düşündüreceğim, taşındıracağım filmden sonra iki gün düş.
İç çelişkiler falan. <laughs>
Halbuki doğru film, doğru sinema.
Evet.
Bunların ikisini birden barındırabilmektir. Bu sentezi yakalamak lazım. Bunun için de çok üretim yapmak lazım. Maalesef Türkiye'nin bu kadar üretim yapabilecek kapasitesi yok. Ee, bizimle aynı nüfusta olan ülkelere oranla bilet satışlarımız çok düşük durumda. Ee, yani elli altmış milyon bilet satıldığını düşünürsek bir yıl içerisinde bir kişiye bir kişiye bir film bile denk gelmiyor yani neredeyse.
Aslında elli tabii elli altmış milyon bilet aslında elli altmış milyon ayrı insan değil. Ya on milyon insan yılda beş tane bilet alsa
Tabii ki tabii ki. Almanya'da mesela bizde aynı nüfustur.
elli milyon, elli beş milyon yapıyor tabii.
dört yüz beş yüz milyon bilet kesiyor. Yani düşünecek olursak.
İzlanda nüfusunun üç katı mı ne galiba, yanılmıyorsam böyle bir araştırma yapmıştım, evet.
Yani işte Almanya'yı düşünün. beş misli altı misli bilet satabilir.
Evet. Peki merak ettiğim bir şey daha var. yüz tane film yapıyor Arzu Film. Bu bir ekol.
Hı hı.
Ee, bugün sokakta sinema ile ilgili, S harfiyle ilgilenen herkes Arzu Film'i bilir. Çünkü Yeşilçam eşittir Arzu Film.
Hı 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 hı.
Ama bir şey fark ediyorum. Mesela bir plato yok. Ee, bir müze yok.
Evet. Evet.
Ee, bir kalıcı bir şey yok.
Ben güzel bir konuya temas ettiniz.
Yani hı hı, neden?
Ee,
Devlet de düşünmemiş.
<coughs> çok doğru. Mesela bana şey soruyorlar, kamera arkaları var mı? <laughs> Ya o dönemde video teknoloji, film zor çekilmiş.
Set fotoğrafçıların oluşu bile büyük iş.
Yok, yok, yok.
Yani şu şunlara baktığımızda Ferdi yani.
Yani e, tabii ki ben şimdi sosyal medyadaki hesapları yönetiyorum.
Hı hı.
Ee, kendi yazıhanemizden birkaç kare fotoğraf çıktı. Biz sevinç çığlıkları içerisinde falan.
İşte
Yani düşünün, bir arşivleme yok, bir yedekleme yok, hiçbir şey yok. Elde tutulmuş olan ne kostüm ne bir şey, hiçbir şey yok. Ama e, şimdi tabii e, Arzu Film tekrar yapılandırma adına böyle bir girişimimiz olacak. Arzu Film Kültür ve Sanat Merkezi, Ertem Eğilmez Filmleri Müzesi açmak istiyoruz.
süper bir haber bu.
Bunun için evet teşekkür ederim. Bunun hazırlıkları, çalışmaları devam ediyor. İnşallah yakın bir zamanda.
Umarım en kısa zamanda e, gerçekten hak ettiği yeri bulur Arzu Film. Çünkü hakikaten tarihi bir isim. E, benim bir iddia ettiğim şey var. Filmleri yapımcı yapar ama e, izlemeye başlayınca halkın ürünüdür artık. Halk sahiplenir onları ve yapımcıdan çıkar.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani yapımcı ben bunu göstermeyeceğim deme lüksüne sahip değil. O yüzden Arzu Film ve halk arasında böyle bir ilişki var bence.
Yok. Mesela ben sosyal medyada bir hesap yönetiyorum. Bazen kendi filmlerimize acısızca eleştiri getiriyorum. Bana gelen <laughs> hakaretleri görseniz inanamazsınız.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii, admin kendine gel, sen kim oluyorsun, yedirmeyiz sana filmleri diye. Hoşuma gidiyor sahiplenme.
Son bir şey daha sorayım Ferdi. Ee, eski oyuncular, yani eski filmlerinizdeki e, eski oyuncularla olan ilişkiler. Bakıyoruz şimdi Badi Ekrem, Şener Şen hala hayatta.
Hı hı.
E, Münir Özkul hayatta. E, e, Tarık Akan'ı kaybettik vesaire.
Evet, maalesef.
Bunlarla olan Arzu Film ilişkisi nasıl?
<clears throat> Tabii şimdi iyi olanı da var.
Hı hı.
Zaman içerisinde yanlış anlaşılmalardan dolayı. <clears throat> Ee, aslında hani bir elin parmakları kadar az da kaldılar. Hani bir şey de diyemiyorum. Ben, ben hepsiyle görüşüyorum. Hepsini de çok seviyorum.
Şundan sordum çünkü ben e, iki e, etkinliğinizde tanık oldum. Bunlardan bir tanesi Klasik Otomobilciler Derneği'nde bir Hababam Sınıfı gecesi yaptınız.
Evet.
Hababam Sınıfı'nın kaçıncı yılıydı hatırlamıyorum.
kırk birinci yılı.
kırk birinci yaş günü olarak yaptılar.
Evet, evet, doğru.
Muhteşem bir geceydi ve bütün ekip gelmiş. Arzu Film Ertem Eğilmez'e saygılarını belirttiler. Sonra Kemal Sunal'ın, rahmetli Kemal Sunal'ın doğum günü etkinliğine tanık oldum. O gün Emel Sayın gelmişti. Ee, o meşhur bir halı vardı ve bir araba vardı.
Doğru, doğru. Araba, filmde kullanılan mavi boncuk filmi.
Kaçırıl, kaçır, onları falan sergilemişlerdi ve bütün eski oyuncular, yani filmlerde oynamışlar, gelmişler. Bence bu vefa açısından çok önemli bir ilişki bu.
Evet, evet. Yani bu tip organizasyonların da aslında çoğaltılması gerekli.
Çok önemli. Yeni projelerinizde bu insanlara yer vermekle ilgili bir şeyiniz var mı?
Çok istiyoruz. Tabii ki çok isteriz. Ama tabii onların önce kabul etmesi gerekli.
Çok doğru.
Kabul etmeleri için de iyi bir senaryo olması lazım. Bu bütün uğraşımız da bunun üstüne zaten.
Bu sizin işiniz, evet, üretmek.
Böyle bir beklenti var. yedi sekiz yıldır da duruyorum.
Evet, ha, evet.
Düzgün bir işle inşallah.
yedi sekiz yıldır bir proje üzerinde mi?
Evet, evet, evet. Ee, yok, proje üstünde çalışmıyorum. Ben biraz Arzu filmi tekrar yapılandırma adına işte filmlerin restorasyonu olsun, şu olsun falan, Arzu filmin
Hı hı. Restorasyon kaç yılında başladı ve kaç film restore ettiniz?
aşağı yukarı yetmiş tanesi restore edilmiş durumda renklilerin. Ee, onları bitirmemize de çok az kaldı. İşte dediğim gibi kültür merkezi, bu tekrar yapılandırma, böyle bir kurum haline getirebilmek tekrar çok önemliydi. elli altmış senelik bir film olduğu için artık kabak lastiğe dönmüş yani resmen.
Değil mi? Doğru. Çok doğru.
Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Tekrar bir yapılandırma için bu duruş çok önemliydi. Ee, bir de ben biraz yedi sekiz yıl önce ticari filmlerde denedim. O şeyi fazla devam ettirmek istemedim.
Maskeli baş, beşler gibi mi?
Biraz daha böyle demin dediğim niteliklerde bir film üretme adına durduk. iki üç yıldır da üstünde çalıştığımız bir proje var.
Hı hı.
İnşallah onu da hayata katarak yolumuza devam edeceğiz.
Umarım. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar tekrar teşekkür ederim. Bol şans.
Çok mersi. Ben teşekkür ederim. Çok mersi.